Benimki aşk değilmiş. Sen aşktan, sevgiden ne anlarsın ki?
Sen iyi misin?
Ne iyisi. Senin yüzünden yaralandım. Uzak dur.
Boşanma.
Dilekçesi.
Hah. Boşanma dilekçesi.
Daha ne söyleyeyim? Rajeev kendi eliyle boşanma dilekçesini çoktan imzaladı. Yani görünüşe göre çok beklediğin Tanrı'nın işareti buymuş. Şimdi kim ne yapabilir ki? Rajiv'in seni sevmediği ortada. Zaten o seni hiçbir zaman sevemezdi. Peki sen bu evliliği daha ne kadar zorlayacaksın? Ayrıca gerçek şu ki sen ona layık değilsin. İnan bana, üzgünüm ama gerçek bu. Kabullenmen gerek.
Bu kadar ileri gittin mi Kuhu?
Rajeev kararını çoktan vermiş.
Yenge? Yenge dur. Hiçbir yere gitmiyorsun. Amca! Baba! Abi koş! Bakın yengem gidiyor. Yenge lütfen gitme. Bizi böyle bırakamazsın. Yenge, senden rica ediyorum. Yenge ne olur gitme. Ah. Amca, baba, baksanıza yengem gidiyor, durdur onu. Baba, amca, yengem gidiyor. Yenge.
Bırak gitsin.
Ben sadece Riya'yı seviyorum. Ne dediğimi duydun mu? Ben Riya'yı seviyorum. Artık burada ne işi var? Odayı çoktan terk etti. Evi de terk edip gitsin. Ama bir şeyi hiç unutma Kuhu. Verdiğim bu kararı değiştireceksin. Kuhu, neden beni terk ediyorsun?
Rajeev artık tamamen özgür. En kısa zamanda Sideşvari'nin kızıyla evlenecek. Bu o sinsi kadına Dev Narayan Chandel'den iyi bir cevap olacaktır.
Bu evde kalmam için ne sebep var ki? Rajeev bundan sonra benim yüzümü bile görmek istemiyor. Boşanma dilekçesini bile hazırlamış. Üstelik bana kendisi getirmedi. Bana versin diye Riya'ya vermiş. Nasıl kalabilirim? Nasıl burada kalabilirim? Söyler misin Tanrım?
Sağlam bir tokat yemiş gibiyim. O boşanma dilekçesini yüzüme fırlatsan daha iyiydi. Benimle konuşma gereği bile duymamışsın Kuhu. Bana danışmayı bile istememişsin. Bunlara gerek var mıydı?
Kuhum çekti gitti. Kim bilir şimdi bu evde ne fırtınalar kopacak.
Bu evin bütün sıkıntısı, bütün laneti yok oldu. Artık burada sadece huzur ve mutluluk kalacak. Çünkü artık Çandel Malikanesinde Riya hüküm sürecek. Telefon. Neden arıyor ki?
Onca zaman mücadele ettikten sonra kazandım. Gittiği çok iyi oldu. Umarım en kısa zamanda oğlum da onu aklından tamamen çıkarır.
Aynada kendi yüzüne dikkatlice bak bakalım. Rajeev bir farklılıktan bahsediyordu, değil mi? O fark tam karşında duruyor. Hadi iyice bak da bana cevap ver. Sence hangimizin yüzü Rajiv'i hak ediyordur?
Sor hadi. Riya'yı sevip sevmediğimi mi bilmek istiyorsun? Evet seviyorum. Artık burada ne işi var? Odayı çoktan terk etti. Evi de terk edip gitsin. Boşanma.
Dilekçesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.